Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Toca Boca'nın part 5'te herhalde part 5'ini çekiyorum. Bu arada arkadaşlar ben bunların adlarını şu an belirledim. Bu tam yani bu hiç değişmeyecek. Yasemin, Mert, şu oğlanın adı Can, kızımızın adı, kızımız burada ama yani bunun adı Sıla. Şöyle dursun. Bu uyanmış arkadaşlar, bekliyor. Ya beklemek yerine yemeğe hazırlayayım ben, daha iyi olur. Ben bir kahve içeyim ya. Allah Allah. Şöyle. Oh, mis gibi kahve içmek varken neden yemek hazırlayayım ki? Zaten okulda yerler. <gasps> Beslenme. Ya Rabbi, okulda da beslenmiyorlar. Anlamadım. Neyse ya, kantinden yemezler zaten okulda. 6 saat 7 6-7 saat sürecek. Neyse tamam. Aradan 10 dakika geçer. Günaydın. Pek günaydın olmadı ama yani tünaydın demen gerekmiyor mu? O kadar mı? O kadar. Benim işe gitmem lazım. Aşkım, akşam seni restoranda bekliyorum. Çünkü acayip çabuk gitmem lazım. Sana biraz üzücü bir her şeyim var. Tamam. Meraklanma, akşam konum atarsın biz geliriz arabayla. Tamam hadi ben gidiyorum. Geç kalmayayım. Neden bu kadar erken mi? Diyorum ya, çok önemli. Hadi bay bay. Aa, gitti gerçekten de. Neyse ben de şu kızı uyandırayım. Saat daha 7'yi 40 geçiyor. 8'e gidecek okula. Çok az kaldı. Sıla Sıla çabuk uyan. Uf anne, ne oldu sabah sabah? Ne sabah sabah? Saat 7'ye 45 geçiyor. Çabuk. Ne? Niye ki? Okul var ya kızım hani 8'de. Ha tamam. Üstüne giyin. Hemen aşağı in. Orucuz zaten hepimiz. Aa, ben niye kahve aldım? Aa, ben de oruçum. Ay iyi ki içmedim ya. Unutup içecektim. Şuna bak. Oh korktum, tamam. Ben gideyim hemen. Sıla çabuk ol. Okulum var diyorum. Oyalanıyorsun. Çantan hazır mı? Hazır. Tamam kızım, giydiysen git aşağı. Çantam aşağıdaydı herhalde ya. Ben gidip bakayım. Burada mı çantam benim? Ha burada. Hemen şu abimi uyandım. Abi. Abi. Ne var sabah sabah? Ya 8'de okul varmış. Çabuk hazırlan da gidelim ya. Aman bu okul. Bu arada arkadaşlar biraz hıçkırık tuttum öyle. Aman bu okul bıktırdı bizi. Şunları tut da şuraya koyayım. Ben de elimi yüzümü yıkayacağım ve.
Ben de ne giysem üstüme. Neyse bir şey giyeyim. Uyuyasım var hala. Şu. Bu güzel. Yeni okula gidiyoruz değil mi? Aynen annem öyle dedi. Ha tamam, eski okula ben hayatta gitmem. Ben de öyle dedim de. Tamam hadi. Ben de yıkadım. Yıkayayım da elimi yüzümü. Peçete. Çöp. Neyse. Lan benim odama niye atıyorsun? Ne diyorsun ya? Neyse ya. Sabah sabah bağırtma bak orucum. Ben de. Biz şuradan muz alalım da yiyelim. Hadi gel gidelim. Giderler. Yeni okullara. İşte yeni okullarına geldiler. Nereye oturuyor? Çocuklar bir yere oturmayın. Ben öğretmeniniz Cem'im. Adım Cem yani. Geçin siz, ben sizin yerlerinizi belirleyeceğim. Anladım hocam. Başka biri yok mu? Geliyorlar hocam, geliyorlar. Şöyle otur sen de. Cansın galiba. Ha evet. Sen neydin? Sıla. Ha evet. Oturabilirsiniz. Burası da benim masam. Arkadaşlar öncelikle bu dersimizi tanıtmayla geçireceğiz. Hadi bakalım tanışın. Aslında benim 3 tane öğrencim vardı. 2 öğrenci daha eklendi sınıfa. Evet çok mutluyuz. Ben de mutluyum. En azından bir arkadaşımız olur. Aynen. Aynen. Aynen aynen olur. İyiye benziyorlar abi değil mi? Evet. Ama hoca bize bakıyor. Siz ol. Çocuklar öncelikle siz çantalarınızı şu orada dolap var, oraya koyabilirsiniz. Ha tamam hocam, gel koyalım. Sıla. Gel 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 gel. Şu mu benim? Aa burada dolu, burada dolu, burada dolu. Ha bura boş bu. Abi şurada dolu da şuralar, şu ikisi boş. Aynen buralar dolu da şunlar boş yani. Bunlar bizim çünkü ismimiz yazıyor. İsimleri yazıyor gibi düşünün arkadaşlar.
Hadi gel abi. Telefonlarınız? Aa, hocam yanımızda dursa. Olur tabii ki. Ama öncelikle bence şuraya koyabilirsiniz. Şurada durabilir. Ha, tamam olur. Tamam çocuklar. Öncelikle isimleriniz. Öğretmenim ben Can. Tam. Ben Can. Bu arada arkadaşlar abisi olmasına rağmen nasıl aynı sınıfta derseniz arkadaşlar. Aynı sınıfa annesi düşürdü. Yani Yasemin Hanım düşürdü aynı sınıfa bir şekilde. Yani bu da artık bu sınıfta. Yani burada iki türlü ders anlatıyor anlayacağınız. Öyle bir şey düşünün. Neyse işte ben 14 yaşındayım. Ve adım Can. Ha Sıla sen. Ben 13 yaşındayım. Adım da Sıla. Tövbe yarabbim abi ne yapıyorsun? Tacımı bir ver. Anladım. Peki sen Ecem? Ben de 13 yaşındayım. Adım Ecem. Tanıştığıma memnun oldum Ecem. Ben de. Evet çocuklar böyle kaynaşırsınız siz. Peki gözlüklü kızımız senin adın ne? Ben hepsini biliyorum. Üçünüzü de ama soruyorum arkadaşlarınız da tanısın. Benim adım da Alya. Ben de 13 yaşındayım. Aa, en büyük ben miyim? Evet abilik yap sen burada. Tamam hocam. Hocam bundan abi olmaz olmaz. Neyse tamam. Benim adım da C... Ay ne dedim? Benim adım da Eylül. Ben de 14 yaşındayım. Oh be sonunda. Oh be sonunda 14 yaşında birisi çıktı. Sınıftaki tek erkek sensin ama benimle beraber yapacak bir şey yok. Neyse tamam çocuklar. Bunlar bayağı konuşurlar arkadaşlar böyle. Ve zil çalar. Aa, çocuklar zil çaldı, çıkabilirsiniz. Tamam. Teneffüs biter, herkes yerine geçer. Tamam çocuklar, ders anlatıyorum. Hemen başlayalım. Bunları dinleyeceksiniz. Defterinize not almanız gerek yok şimdilik. İşte böyle böyle konuşur.
Şu an konuşuyor bu arada. Böyle konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Hocam bayağı ders geçti artık. Bu arada bu da çıkacaklar şimdi. Evet çocuklar, zil çalınca çıkacağız. Öyle. Anladım. Zil çalınca çantalarınızı dolaplardan alıp çıkabilirsiniz. Zil çaldı. O zil çaldı, hadi gel. Alayım telefonumu ben de. Hadi gel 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 gel. Hadi gel gidelim. Giderler. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de yorumlarda oyun belirtmeyi unutmayın. Bu arada oyunu belirtip mesela Roblox Brookhaven dediniz. Konusu ne onu da belirtmeyi unutmayın. Bay bay.